Mantar bile senden daha kültürlüdür. Savaşa karşı duyduğun iştah ve dobra tavırların hayranlığımı kazandı. Gelene geçene kuyruk sallamanı hiç tasvip etmiyorum. Zarafetiniz ve letafetiniz beni adeta büyüledi. Size hayranlığımın bir nişanesini takdim etmek isterim. Duman perdesinin ardına saklanmanız sizi gizemli kılmıyor küçük hanım. Seni tavada görmeyi tercih ederim Alistar. Hakkındaki ön yargıları azametin ve korkunç heybetinle un ufak ediyorsun. Seni burada yemediler mi? Paket yaptırıp bıraktılar mı? Arkadaşlığa aç olmak yemek konusuna girmiyor. Ama derdini anlayabiliyorum yavrum. Donmuş yiyecekleri pek sevmiyorum, sağ ol. Çocuklukla aptallığı karıştırmamak lazım. Gözleri bağlı bir köstebek bile senden daha iyi nişan alır. Halkına yaşanacak bir imparatorluk bırakmak istiyorsan kan dökmeye hazır ol. İmparator dediğim mütevazı olmalı. Alçaktan uçmalı. Koskoca imparator oldun. Hala kumdan kale yapıyorsun. Bana oradan bir pilav üstü imparator, bir de açık ayran çek. Kumdan imparatorluk kuruyorsun. Sonra neden yıkıldı diye üzülüyorsun. Altın kalplisin. Vücudunda çelikten. Güzel. Ama kafan boş tenekeden ibaret. Boğa kadar güçlüsün. Ama sofrada öküzden farkın yok. Benim bıyığım seninkini döver. Freljord'un yüreğinde de bir aslan yatıyor olmalı. Zariflikte ancak bir umumi tuvaletle yarışırsın. Şehri temizlemek istiyorsan İşe pisliğin kaynağını bularak başlaman gerekmez mi sence? Önüne geleni yiyorsun, amma da pis boğazmışsın. Sana şöyle mükellef bir sofra kuralım. Bana görgüsüzlüğü anlat deseler seni gösteririm. Gücün azalıyor gibi general. İstersen bu kötü durumdan kurtulmana yardımcı olabilirim. Burada çalışmaya yeni başladın galiba. Bana hemen menüyü getir. Ay, bana bir şeyler oluyor. Kızım, sen laftan anlamaz mısın? İntikama susadıysan gel de susuzluğunu gidereyim. Sen de en az kardeşin kadar görgüsüzsün. Dikkat çekmek istiyorsan tam da adamına geldin. Kardeşinin gölgesinde kalmaya devam ettiğin sürece hak ettiğin ilgiyi hayatta göremezsin. Kelime haznen zeka düzeyini açıkça ortaya koyuyor. Mundo isterse ona gidebileceği yeni yerler gösterebilirim. Asiliğin ne olsun, saç stilin ne olsun, tam bir ergensin. Zaman bir nehirden farksız. Onda da balık gibi yüzmesini iyi bilirim. En büyük özelliğin gençliğin verdiği cehalet. Maceraya olan açlığı öyle kolay kolay doyurmak mümkün mü? Keskin kılıç keskin zeka ister ha?
Senin kılıcın epey körelmiştir o zaman. Dişli bir rakip arıyorsan rekabete açsın demektir. Halkınla tekrar bir araya gelmek istemez misin küçük balık? Sana bir şey diyeyim mi? Korsanlığında, diktatörlüğün de beş para etmez. Bu ne hal arkadaş? Okyanusta gemilerin mi battı? Hayatını adadığın düstur istediklerini gerçekleştirmene engel oluyor. Gel seni sevdiğine götüreyim. Bu güzide mekanın şef garsonu sen misin? Söylediklerin iç çamaşırı giymiş bir balık kadar anlamsız. Zaman bir nehirden farksız evlat. Gel seni ait olduğun çağa götüreyim. Azıcık görgü sahibi olsan fıçıdan değil, kadehten içerdin. Ağzının tadını biliyorsun. İçecek bir şeyler bulmana yardım edeyim istersen. Sen hiç rüzgarlı bir nehirdeki balıkları düşündün mü cana? Asıl fırtına yüreğinde kopuyor kızım. Bunu açık açık görebiliyorum. O süslü miğferin altında beyin var mı acaba? Krallığı arzulamamak için aptal olman lazım. İstersen tahta çıkmana yardım edebilirim. Lambadan silah mı olur ya? Bırak gözünü seveyim. Lambaya püf de, rakibe dur de. Başımıza icat çıkarıp durma. Yaratıcılığı besleyen şey, yeniliğe olan açlık değildir de nedir sorarım. Bu ne sıskalık kız? İki lokma bir şey ye de kendine gel. Karmaşaya açsın ha. Beslenmene seve seve yardım ederim. Kalbinin sesine kulak tıkama. Bırak seni sevdiğine götüreyim. Seninle anlaşırdık ama körle yatan şaşı kalkar diye korkuyorum. Seni görünce nedense aklıma birden buzlu badem geliyor. Sana eskisinin yerini alacak yeni bir anlaşma sunmamı ister misin? Akıllı olsaydın da gül gibi karını kaybetmeseydin. Yanıma yaklaşırsan seni istediğine bir çırpıda ulaştırırım. O kocaman şapka altındaki boş kafayı saklamana yetmiyor. İntikama giden dikenli yolda sana seve seve eşlik ederim. Gerçek gücünü ortaya çıkarmak ister misin? Bunu gerçekleştirmene yardım edebilirim. Senden de iyi suşi olurmuş ha. Halkının kaybolan ay taşını bulmana yardımcı olabilirim. Misafire de hırsıza da havlıyorsun. Ya sen ne işe yarıyorsun? Kardeşler arasında küslük olmaz. Hadi öpüşüp barışın. Akıl, mantık gibi şeylere kafa yormaman takdiri hak ediyor doğrusu. Nefretini doğru yere yönlendirmene yardımcı olayım. Okuyorsun tamam da okuduğunu anlamak da önemli. Madem ki yollardasın, Sana yardım etmek benim işim. Şu domuzunu bir versene, yeni bir tarif deneyeceğim. Sendeki iktidar hırsı hepimizi doyurmaya yeter. Yemek zevkinde giyim kuşamına benziyorsa seninle işimiz var. Şüphelerinden uzaklaşacağın bir yolculuğa çıkmak ister misin? O kadar pissin ki açlıktan ölsem bile seni yemem. Senin mantarları yiyen bir daha acıkmıyormuş. Doğru mu? Cebinden çıkanları öyle kolay kolay yemem. Çünkü hepsi kart. Bilgewater'dan ayrılmak zor derler. İstersen bunu senin için kolaylaştırabilirim. Kafan yerine yumruk kullanırsan eninde sonunda yumruğu kafana yersin. Açlığını neden inkar ediyorsun anlamıyorum. Yoksa nereden geldiğini unuttun mu? İnsanın bedeni kurtulsa da aklı daima köle kalır. Neyse ki sen tamamen özgürsün. Ah, hiçbir şey iştahımı hırsın denetlenemeyen alevi kadar kabartamaz. Güneşin altındaki kaplumbağadan daha yavaşsın. Senin kaderin rüzgarda değil, nehirde yazılı. Diyorsun ki parlak kıyafetler giymek iyi bir fikir yani. Dünyanın en zeki ninjası sensin. Hakikaten bravo. Evlat, gölge dediğin eninde sonunda ışıktan kaçmaya mahkumdur. Şunu şuraya koyayım da yemek geldiğinde haberim olsun. Yemin olmasa da sen yine oltanı at. Eninde sonunda bir takılan olur. Bölgemden geçen aptalları göreyim ki onlara anlaşma sunabileyim. Mükellef bir sofra kapsamlı bir hazırlık gerektirir. Nihayet cüssem iştahıma uygun hale geldi. Pek nefismiş. Suyundan da koy. Enfes. Sefaletin tadına var. Tam da soframda görmek isteyeceğim bir lezzet. Ağzıma layık. Hepsini yiyeceğim. Bir lokmalık canın var. Sofrayı bekletme. Onları acıyla yoğuracağım. Açık büfe gibi dizilmişler. Bir ısırık daha. Leziz. Tuzu az galiba. Açım. Besle. Yetmez. Et. Yemek ki. Doymadım. Ah! Ver. Nehrimden defol. Aşağılık sürüngen. Soframda senin gibilere yer yok. Arkadaş, ne tadında hayır var ne sunumunda. Gurmeliğim kadar şıklığımla da bilinirim. Bu gömlekle daha da şık oldum. Büyücü geçinen şarlatanlara hiç tahammülüm yok. Büyücülükten hiç haz etmiyorum. Eskiden vadiye pelerinsiz çıkılmazdı. Ateş hem içimi ısıtıyor hem de iştahımı açıyor. Bu hidraya biraz sofra adabı öğretmeli. Şu hidraya acıyorum doğrusu.
O kadar boğazı beslemek kolay olmasa gerek. Çatal sağ elde, vahşi hidra sol elde tutulur. Açlığa hiçbir zırh engel olamaz. İştahı sağlam olanın bünyesi de sağlam olmalı. İstediğini söyle, ne kadar iriysen o kadar dikkate alınırsın. Beni görünce yürek yemiş diyecekler. Donmuş yiyeceklere karşıyım. Ama bunun için bir ayrıcalık yapabilirim. Asıl neye bayılırım biliyor musun? Kaliteli çizmelere. Ben oburluk alametiyim. Görgüsüz komşularımı bunun sayesinde uzak tutacağım. İki öğün arası şampiyon yemenin tam sırası. Hepimizin itaat edeceği tek buyruk, dinmek bilmez bir açlık duygusu. Atalar her şeyin en iyisini bilir. Ceketimin şıklığını tamamlamak için sadece bu broşa ihtiyacım varmış. Başı belaya giren gelsin beni bulsun. Benim tarafımdaysan arkan sağlam demektir. Özgürlüğü karşılığında anlaşma yapmak isteyen var mı? Bu sofrada damak zevkime hitap eden hiçbir şey görmüyorum. Sonunda hepinizin gideceği yer belli. Midem. Bakalım bu mekanın yemekleri nasılmış? Bu nehir kalbindeki karanlık arzulardan besleniyor. Anlaşıldı. Bugün de aç kaldık. Şöyle ejder yanı orman manzaralı bir masanız var mı? <laughs> Bu göbek eşsiz bir damak zevkinin ürünü. Soframda acının yeri başka. Sonradan gurme gibi davranma. Hakiki açlığı doyurmanın yolu yoktur. İkram beklersen aç kalırsın. Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden şüpheliyim. Her yürekte bir açlık yatar. Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım. Herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar. Eninde sonunda herkesin sonu nehrin dibi. Açlıktan kaçış olmaz. Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı esefle kınıyorum. Gelin itiraf edelim.
Hepimiz tıkınmayı seviyoruz. En büyük günah açlığını inkar etmektir. Sefaletin enfes tadına doyum olmaz. Nehirden çıkan hiçbir şeye güvenme. Soframda kuş sütü bile eksik olmamalı. Aç balık oynamaz. Dünya bir yana, iştahım bir yana. Hepsi ihtişamımda boğulacak. Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim. Tıksırıncaya kadar yiyelim. Nehir buysa kral benim. Anlaşmamıza sadık kal. Tatlı krizim tuttu. Merhametin tadı yok. Şekerim düştü diyorum. Bu su hiç durmaz. Mis gibi yemek koktu. Nerede o eski tatlar? Nerede dedim? Açlık. Ver onu bana. Ara sıcaklar nerede kaldı? O son hasarı yemeyecektim. Dönüp bir soda içeyim. Sofrayı toplamayın. Henüz doymadım. Geri döneceğim. Arayı açmayalım. Gir içeri. Yaklaş. Anlaşmayı kabul et. Bu taraftan. Gel bakalım. Bu yana. Evladım gelsene. Leş. İğrenç. Midem bulandı. Berbat. Tiksinti verici. Kabul edilemez. E tuzsuz bu. Pıh, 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 pıh. Becerebildiğin tek şey kıyafetimi buruşturmak oldu. Resmen tosun gibiyim ya. Dayak mı yedim, çerez mi belli değil. Saldırıların o kadar acınası ki. Pis kokunla resmen bütün iştahımı kaçırdın. Eşek hoşaftan ne anlar? Suyunu içer, tanesini bırakır. Yemek yerken ağzını kapat. Evladım, biftek olsan yenmezsin vallahi. Seni görünce tadım tuzum kalmadı. Kardeşim.